Yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Siyah arabamız var, havamız çok.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde.
Rujumu sürdüm, ojelerimi sürdüm, fondötenimi sürdüm, pudra kapatıcı sürdüm, allık sürdüm, highlighter sürdüm, gözaltı kapatıcımı sürdüm. Bak tam şuraya bak, şuradan gözaltı kapatıcısı şuraya, burnun oraya sürüyordum şurada. Ya rimel sürmedim ya. Rimel bugün bana küsmüş biliyorsunuz. Taze bitmiş.
Aldıktan sonra hop kalkacak.
İnanmayız göster. Ya kardeşim bak şimdi bunu böyle aldın mı bak. Bak şimdi bunu aldım ya bak bunu mesela böyle yerde bak mesela bu yerde bunu böyle böyle aldım, bunu böyle kaldırdım yani böyle. Küstüm Mehmet, bir saattir yorum yazıyorum, bir görmedin, chat'i okumuyorsun, anlamadım yani. Kavga sevmek burada, kavga mı edek? He? Kavga mı edek burada? Allah bak kırbacı çıkarırım ha. Oğlum bak bu kırbaçın bir olayı var, tamam mı? Kırbacı illa bana çıkarttıracaksın. Bunu alıyorsun böyle, bunu böyle tak vuruyorsun, anladın mı? Bunu böyle çevirip çevirip böyle diye vurmak var. Ya hadi oğlum kapışak mı? Şşş.
Kemal su şişesi de bakayım.
Su şişesi.
Su şişesi. Su şişesi. Oldu mu? Su şişesi. Heh oldu tamam.
Helal. Siktir oğlum ya.
Long var.
Abi Omen. Keşke ölmeden önce söyleyeydin. Long. Helal.
Bu ne? Dur bakayım.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Anam. Yani Eyüp. Deneyek mi lan? Deneyek mi bak. Oo shit. Bu ne lan? Oğlum durdu, gördünüz mü? Bak bak. Şşş. Let's go.
Helal abi sana.
Ben geçeyim. Ne oldu? Tutma! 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 <laughs> Küstüm ki ben sana. What? Bak mesela bunu sallamakla da böyle. Oğlum ben niye kendime vurdum? Pardon, yere vuracaktım. Kendime vurdum yanlışlıkla. Abone mi olmuyorsunuz lan diyecekler. Tak vuracaksın yani.